Kanal Urfa Haber Merkezi'nce hazırlanan ana haber bülteninden hepinize mutlu akşamlar sayın seyirciler. Cumhurbaşkanı Erdoğan kaymakamlık kursu kura töreninde konuştu. Erdoğan kaymakam adaylarına seslenerek vatandaşına üstten bakarak demokratik oligarşinin devlet tasavvurumuzda yeri yoktur ifadelerini kullandı.
Çalışma arkadaşlarınıza
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yüz dokuzuncu dönem kaymakamlık kursu kura töreninde yaptığı konuşmada kaymakamlara önemli mesajlar verdi.
görev yaptığınız mahalde sosyal, kültürel ve ekonomik kalkınmayı koordine edecek vatandaşın talep ve şikayetlerine yirmi dört saat kapınızı açık tutacaksınız. Bu çok önemli. Kibir asla sizin semtinize uğramayacak. İnsanımızı devletinden uzaklaştıracak veya soğutacak gelişmelere karşı sıfır toleransla yaklaşacaksınız. Şu noktaya özellikle dikkat etmenizi sizlerden rica ediyorum. Halktan kopuk, sokaktan kopuk, ilçesindeki esnaftan, iş adamından, köylüden, çiftçiden kopuk idareci profiline tahammülümüz yoktur. Kışın soğuğunda, ah benim kaymakam kardeşlerim, yeri gelecek kamyonu, kamyoneti alacaksınız, kömürü, odunu dolduracaksınız. Nerede kömürü olmayan var, odunu olmayan var, onlara bunu siz bizzat götüreceksiniz. Yok, e gelsin de gönderelim. Hayır hayır, arayacaksın, bulacaksın ve götüreceksin. Aynı şekilde sorumluluğu altındaki personeli makamını, gücünü de kullanarak ezen mütekebbir idareci tipine de tolerans göstermeyiz. Devlet sistemimiz içerisinde koltuğuna güç ve itibar kazandırmak yerine koltuğundan güç devşiren, bununla da kalmayıp hukuk dışı, etik dışı, adap ve edep dışı yollara tevessül edenlere musamaha ile bakamayız.
Erdoğan törende benim vatandaşıma hiçbir zaman devlet nerede dedirtmeyeceksiniz diyerek kaymakam adaylarına devletin şefkatli, merhametli ve adaletli yüzü olmaları gerektiğini vurguladı.
Görev ve sorumluluk sahanızda yaşayanları aileniz kabul edecek, ailenizin istikbalini nasıl düşünüyorsanız vatandaşın geleceğini de aynı hassasiyet ve fedakarlıkla planlayacak, emanete sıkı sıkıya sahip çıkacaksınız.
Unutmayın, sizler mülki idare amirisiniz. Sizler devleti temsil gibi şerefli bir sorumluluk üstlendiniz. Sizler nasıl olursanız maiyetinizde görev yapanlar da size göre kendilerini, çalışma tarzlarını, vatandaşla münasebetlerini ona göre ayarlayacaktır.
Erdoğan daha sonra kursu başarıyla tamamlayan genç kaymakam adaylarını tebrik ederek belgelerini takdim etti.
Evet, Sayın Esra Arıtürk'ü de tebrik ediyoruz. Alkışlarınızla misafir etmeye.
Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, basın mensuplarına ceza infaz sistemi ve Narin cinayetindeki son durumla ilgili açıklamalarda bulundu.
Bu on iki milyon kararın e,
Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Ankara'da katıldığı programda gazetecilerin gündeme ilişkin sorularını yanıtladı.
tabi, temyize tabi. Yargının kendi mekanizması
Kamuoyundaki iyi hal indiriminin de rahatsızlık yarattığını dile getiren Tunç, iyi hal ve denetimli serbestliği yeniden değerlendiriyoruz. İki yıl altında ceza alan bir yıl koşullu, bir yılda denetimli serbestlik olunca hiç yatmamış oluyor diyerek şu ifadelere yer verdi.
da iki yılın altında bir ceza alan e, bir yıl koşullu salıverme, bir yılda denetimli serbestlikten yararlandığında cezaevinde hiç yatmamış oluyor. Kapıya gidiyor, imza atıp çıkıyor. Burada bir yıllık denetimli serbestlikten yararlanabilmesi için belli bir süre cezaevinde kalması gerektiğini geçen yasama döneminin dokuzuncu yargı paketine önerdiğimiz bir husustu. Bu önemli. Bu anlamda milletvekillerimiz bu konuyu değerlendiriyorlar. Yani bu bir yıllık denetimli serbestlik süresinden yararlanabilmek için kişinin e, ne kadar cezaevinde kalacağına yönelik biz alternatifli düzenlemelerimizi, taslaklarımızı sunduk. Orada bir ay mı olur, ne kadar olur? Onlar milletvekillerimizin takdirinde. Orada hukukçu vekillerimiz var. Onlar bu konuyu değerlendirecek.
Daha sonra Bakan Tunç, Narin Güran soruşturmasındaki gelişen son durumu anlattı.
Biliyorsunuz daha önce de sizlerle paylaşmıştık. yirmi bir Ağustos'ta Narin kızımız kaybolmuştu. Akşamında bir kayıp ihbarıyla arama çalışmaları başlamıştı. Sonra adli soruşturma başladı. O soruşturma kapsamında ifadeler alındı. Şu anda tutuklular var. Tutukluların yanı sıra adli kontrollü olan şüpheliler var. Yaklaşık iki yüz elliye yakın kişinin ifadesi alındı. Özellikle e, şüpheliler konusunda tekrar ifadelerin alınması söz konusu oldu. Tespit edilen kamera görüntüleri oldu. Bu görüntülerin TÜBİTAK'ta değerlendirmesi yapıldı. Sonrasında Narin kaybolduktan sonra evlerinin önüne kamera takanlar oldu. Bu kameralara giren, o görüntülerde e, toplanıp dağılan e, ve o konuşmalarla ilgili TÜBİTAK incelemeleri yapıldı. Yine H T S kayıtları tespit edildi. Geriye dönük e, o bölgede kimlerin kimlerle konuştuğu şüpheliler bakımından özellikle e, Baz çakışmaları, en son yapılan teknik çalışmalar çok önemliydi. O daraltılmış baz çakışması dediğimiz bilirkişi incelemeleriyle çok önemli verilere de ulaşıldı. Hiç kimsenin şüphesi olmasın, Narin evladımızın katilleri yargı önünde hesap verecek. Toplum şunu görecek, Narin evladımızın katillerinin kim olduğunu tahmin edecek ve tabii
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, altı organize suç örgütünün Kuyu otuz dört ve Kuyu otuz beş operasyonlarıyla çökertildiğini duyurdu. Operasyonlarda suç örgütü üyesi doksan bir kişi tutuklandı. Çok sayıda silah ve dijital materyal ele geçirildi.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, altı ilde altı ayrı organize suç örgütüne yönelik düzenlenen Kuyu otuz dört ve Kuyu otuz beş operasyonlarında doksan bir şüphelinin tutuklandığını bildirdi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada Kahramanmaraş'ta Muhammed Kaya, Mersin'de Hasan Sağsız, Denizli'de Niyazi Dönmez, Antalya'da Mustafa Akel, Gaziantep'te Ümit Öge ve İstanbul'da Turgut Yalçın'ın elebaşlığını yaptığı altı organize suç örgütüne yönelik planlı ve projeli operasyon düzenlendiğini belirtti. Operasyonlarda gözaltına alınan yüz on beş zanlıdan doksan birinin tutuklandığını, yirmi dördü hakkında adli kontrol kararı verildiğini aktaran Yerlikaya, organize suç örgütleri ve çeteler kazdıkları kuyulara düşmeye devam ediyorlar. Halkımız bize güveniyor, bize inanıyor. Bizim mücadelemiz onların duası ve destekleriyle sürüyor. Hangi büyüklükte olursa olsun organize suç örgütlerini çökertmeye devam edeceğiz ifadelerini kullandı. Operasyonlarda dokuz ruhsatsız tabanca, üç ruhsatsız tüfek, yedi kesici delici alet, muhtelif miktarda uyuşturucu madde ve çok sayıda post cihazı, cep telefonu ve sim kart ele geçirildiği bilgisini veren Yerlikaya, çalışmaları koordine eden Cumhuriyet Başsavcılıkları ve operasyonları gerçekleştiren polis ekiplerini tebrik etti.
Sayın seyirciler, İsrail Gazze'ye yönelik saldırılarına devam ediyor. Gazze şeridinin merkezindeki El Aksa Şehitleri Hastanesi'nde sivillerin sığındığı çadırlara düzenlenen saldırılarda dört Filistinli hayatını kaybederken en az yetmiş Filistinli ise yaralandı.
İsrail Gazze şeridinde sivillere yönelik katliamlarını sürdürüyor. Bölgede tüm yerleşim yerlerini yok eden İsrail güçleri yerinden edilmiş Filistinlilerin sığındığı çadırları da hedef alıyor.
İsrail savaş uçakları Gazze şeridinin merkezindeki Deir el-Balah kentinde yer alan El-Aksa Şehitleri Hastanesi'nin arazisinde sivillerin bulunduğu çadırları hedef aldı. Saldırıda dört Filistinli hayatını kaybederken en az yetmiş kişi yaralandı. Olay yerinden gelen görüntülerde saldırının ardından çadırların olduğu bölgede büyük bir yangın çıktığı görüldü.
Ankara'ya çeviriyoruz kameralarımızı. Ankara'da sosyal medya üzerinden erkekleri tuzağa düşüren, hırsızlık ve dolandırıcılık yapan çete, çeteye düzenlenen operasyonda dokuz kişi gözaltına alındı.
Ankara'da erkekleri tuzağa düşüren çeteye operasyon düzenlendi. Edinilen bilgiye göre sosyal medya aracılığıyla erkekleri kandırarak kızlarla buluşturan şahısların suç ortağı kızlara kazandırdıkları paradan üçte biri oranında pay verdikleri belirtildi. Kandırılan erkeklerin müzik dinleme bahanesiyle telefonlarını alan çete üyeleri şifrelerini öğrenerek mağdurları içecek, yiyecek alma gibi bahanelerle araçtan indirdikleri anda kendilerini bekleyen çete üyelerinin sahte plakalı araçlarıyla kaçtıkları tespit edildi. Telefon şifresi ve internet bankacılığı aynı olan mağdurların hesaplarından kendi hesaplarına para aktardıkları, internet bankacılığı aracılığıyla kredi çekerek çektikleri kredileri kendi hesaplarına aktardıkları bilgisi alındı. otuz dört ayrı dolandırıcılık konusuna karışan dokuz kişilik çeteye operasyon. Dolandırıcılık konusuyla ilgili olarak olay yeri görüntüleri ve bankalarla yapılan yazışmalar sonucunda otuz dört ayrı dolandırıcılık konusuna karışan dokuz kişilik çete Ankara Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından yakalanarak gözaltına alındı. Yapılan operasyon neticesinde yedi cep telefonuna el konularak bilişim incelemelerinin devam ettiği öğrenildi.
Şimdi sırada WhatsApp hattımıza gelen görüntüleri ekranlarımıza taşıyacağız sayın seyirciler. Şanlıurfa'nın Karaköprü ilçesinde bir grup kadın gündüz vakti girdikleri evde hırsızlık yaptı. Bina girişinde yüzlerini kapatmaya çalışan kadın hırsızlar güvenlik kameralarına yakalanmaktan kaçamadı.
Zaten beşte duruyor şu.
Şanlıurfa'da hırsızlık olaylarının ardı arkası kesilmiyor.
Üst katta beklediler.
Ama üzerine hepsi kapatıyor böyle.
Şanlıurfa'nın Karaköprü ilçesinde bir grup kadın hırsızlık yapıyor. Kanal Urfa WhatsApp hattımıza gelen bu görüntüler mahalle sakinlerini tedirgin ediyor. Olay Şanlıurfa'nın Karaköprü ilçesinde bulunan evli bir çiftin yaşadığı dairede meydana geldi. Saat on dörtte yüzlerini kapatan kadınlar daha önceden takip ederek evin boş olduğundan emin oldukları evi soymak üzere apartmana girdi.
Kapatıyor böyle.
Şimdi diğer kameradan şeye bakalım. Asansöre girişte nereye gidiyorlar direkt.
Hırsızlar kısa süren uğraşlar sonucunda girmeyi başardıkları evin yatak odasını talan etti. Çıktıkları eve geri döndüklerinde korkunç tabloyla karşılaşan mağdur çift, evlerine giren hırsızların daha fazla insanın canını yakmamak için yakalanmasını istiyor.
Bak üzerini hepsi kapatıyor böyle.
Trafikte yine kural ihlali yaşandı sevgili izleyenler. Bursa'da on sekiz yaşındaki gencin sürdüğü araç kırmızı ışık ihlali yaparak genç kıza çarptı. Kaza anı kameraya yansırken genç kız kaldırıldığı hastanede tedavi altına alındı. on sekiz yaşındaki sürücünün ise korktuğu için karakola gittiği öğrenildi.
Işık ihlali böyle kaza getirdi. Olay dokuz Ekim Çarşamba günü Nilüfer ilçesi Fatih Sultan Mehmet Bulvarı üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre on altı yaşındaki Zeynep Naz Sarıkaya okul arkadaşlarıyla düzenlenen bir etkinlik sonrası eve dönmek için yola çıktı. Yanında bir arkadaşıyla kaldırımda bekleyen Sarıkaya araçlara yeşil ışık yanmasına rağmen karşıya geçmek isterken on sekiz yaşındaki Efe Şayık'ın kendisine çarpmasıyla savruldu. Çevredekiler olay yerinde ağır yaralanan kız için yüz on iki ekiplerine ulaşırken sürücü ise korktuğu için karakola teslim oldu. Kaza anı kameraya an be an yansırken Sarıkaya'nın hastanedeki tedavisi devam ediyor. yüzde yirmi beş kusurlu bulunan sürücünün ehliyet sınavını kazandığı fakat belgesini almadığı öğrenildi. Karakolda verdiği ifadede aracı derse yetişmek için aldığı iddia edildi. Kaza raporlarında liseli genç kızın yüzde yetmiş beş kusurlu olduğu belirlendi. Kazadan dolayı büyük üzüntü duyduklarını ifade eden Efe Şayık'ın ailesi ise bir açıklama yaptı. sıfır dokuz on iki bin yirmi dört tarihinde saat yirmi iki ellide Bursa F S M Bulvarı'nda meydana gelen yaralanmalı trafik kazası ile ilgili olarak medya ve sosyal medya üzerinden birçok yanlış bilgi ve yorum paylaşılmıştır. Aile olarak yaşadığımız derin üzüntüye rağmen kazanın yanlış anlaşılmasının önüne geçmek ve olayın doğru şekilde kamuoyuna aktarılmasını sağlamak için bu bilgilendirmeyi yapma zorunluluğu doğmuştur. Olayın hukuki sürecini ve bilirkişi raporuna saygı duyuyoruz. Yaşanan bu kazada ailemiz büyük bir sorumluluk duygusu içindedir ve doğru bilgilerin paylaşılması gerektiğini düşünüyoruz açıklamasında bulundu. Öte yandan Bursa'da bir korkunç kaza daha meydana geldi. Bursa'da yolun karşısına geçmek isterken belediye otobüsünün çarpmasıyla savrulan gelin ve kayınpeder sağlık ekiplerince hastaneye kaldırıldı. Kaza anı kameraya yansırken yaralılar tedavi altına alındı.
İlk yardım hayat kurtarıyor. Bunu zaman zaman ekranlarınıza taşıyoruz. Okullarda, restoranlarda tam tıkanma vakası yaşandığında hayat kurtaran Heimlich manevrasını uyguluyoruz. Acil tıp uzmanı doçent doktor İbrahim Toker, hayati önem taşıyan Heimlich manevrası herkes tarafından uygulanabilir bir tıbbi müdahaledir açıklamasında bulundu.
Heimlich manevrası e, solunum yolu tam ya da kısmi tıkalı
İlk yardım hayat kurtarıyor. İlk yardım tekniği olan Heimlich manevrası da yüzleri güldürüyor.
e, hareketimiz var. E,
Heimlich manevrası boğulma durumlarında kullanılan bir ilk yardım yöntemidir. Yetişkinlerde ve çocuklarda genelde boğaza kaçan ve solunumu engelleyen bir maddeyi çıkarmak için kullanılabilir.
kişinin kırk beş derece öne doğru eğilmesini sağlıyoruz. Bu ağzından atmasını sağlıyoruz.
Heimlich manevrası karın bölgeye baskı uygulamayı içerir. Hızlı bir hayat kurtarıcı yöntemdir. Acil tıp uzmanı doçent doktor İbrahim Toker ise solunum yolunun tıkandığı zaman uygulanması gereken Heimlich manevrası ile ilgili bilgiler verdi.
Mümkünse bir ayağımızda kişinin ayağının arkasına attıktan sonra bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş.
Toker, solunum yolunu tıkayan yabancı cismi çıkartmak için önemli olan müdahalenin Heimlich manevrası olduğunu söyleyerek Heimlich manevrası basit ve herkes tarafından uygulanabilir bir tıbbi müdahaledir. Heimlich manevrasındaki ana amacımız karına bir basınç uygulamaktır dedi. Acil tıp uzmanı doçent doktor İbrahim Toker, manevranın yüz güldürücü bir yöntem olduğunun altını çizdi.
Burada önemli olan Heimlich manevrası. Heimlich manevrası basit, bir, e, herkes tarafından uygulanabilir basit bir tıbbi müdahale. Heimlich manevrasındaki ana amacımız e, karna bir basınç uygulamak. Burada e, kişi e, soluk alamıyorsa ya da kısmi ya da e, kısmi ya da tam tıkalı bir şekilde soluk alamıyorsa bu kişinin e, hava yolundan yabancı cismin çıkarılmasına yardımcı oluyor. Bilmesini istiyoruz. E, hayat kurtaran e, ve e, çok pozitif sonuçları olan bir manevra. Aslında e, şöyle, hem uygulayan hem kişi, öncelikle kişinin sakinleştirilmesi, etrafındakilerin sakinleştirilmesi gerekiyor. Uygulayan kişinin soğukkanlı olması gerekiyor ve sonrasında bu işlemi uygulaması gerekiyor. Aslında işlem çok yüz güldürücü ve doğru yapıldığı zaman yabancı cismin çıkarılmasıyla sonuçlandığı için de e, başarılı bir işlem. bir, iki, üç, dört, beş.
Şanlıurfa'da hayırseverlerin destekleriyle yenilenen yuvalarına kavuşan yetim çocuklar büyük sevinç yaşadı. Çocukların sevinci karşısında duygusal anlar yaşayan anne ise gözyaşlarına boğuldu.
Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinde faaliyet gösteren Çocuklar Mutlu Olsun Yeter isimli gönüllü grup, hayırseverlerden toplanan yardımlarla yetim çocukların yüzünü güldürmeye devam ediyor. Grup üyeleri ilçeye bağlı Kırsal Aslanbaba mahallesinde babaları trafik kazasında vefat eden Demir ailesini tespit etti. Maddi imkansızlıklar nedeniyle harabeye dönen bir evde yaşayan yetim çocuklarla buluşan gönüllüler isteklerini tek tek not aldı. Çalışmalara başlayan grup üyeleri yeni malzemelerle evin tadilat ve boya işlemlerini yaptı. Yeni yuvalarına gözleri kapalı olarak getirilen çocuklar gözlerini açtıklarında büyük sevinç yaşadı. Çocuklarının sevinci karşısında duygusal anlar yaşayan anne gözyaşlarına boğuldu. Yenilenen ev, eşya ve oyuncaklarına kavuşan Pınar, Ecrin, Hacer ve Samet isimli yetim kardeşler emeği geçenlere teşekkür etti. Anne Meryem Demir, emeği geçen herkesten Allah razı olsun diyerek şu sözlere yer verdi.
Razı olsun hepinizden. Yani çocuklarımın mutluluğu dünyaya bedeldir. Herkesten Allah razı olsun.
Gönüllü grup temsilcisi Elif Bulutsa şunları ifade etti.
Gönüllü arkadaşlarımız kırtasiye malzemesi dağıtmak için köy okullarını gezerken dört kardeşe denk geliyorlar. Bu dört kardeş Ecrin, Pınar, e, Samet ve Hacer kardeş. Evlerini ziyaret ederek çok kötü bir durumda olduklarını görüyorlar ve biz bu aile için neler yapabiliriz diye düşünüyoruz. Hayallerini gerçekleştirerek odalarını yaptık ve evde tadilatlar yaptık. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz.
Haliliye Belediyesi tarafından hayata geçirilen Sıfır Atık Projesi kapsamında okullarda çocuklara geri dönüşüm bilinci aşılanıyor.
Haliliye Belediyesi Sıfır Atık Projesi kapsamında çocuklara çevre bilincini aşılıyor. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ve Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı'yla hayata geçirilen Sıfır Atık Projesi'nde geri dönüşüm çalışmaları devam ediyor. Geri dönüşüm bilincini çocuklara aşılamayı hedefleyen Temizlik İşleri Müdürlüğü'ne bağlı Sıfır Atık Birimi okullarda sıfır atık eğitimleri düzenlemeye devam ediyor.
Çocuklara atıkların geri dönüşüme kazandırılması için eğitim veren çevre mühendisleri, oyunlar, uygulamalı videolar ve kısa filmlerle miniklerin geri dönüşüm hakkında bilgi sahibi olmasını sağlıyor. Okullara yerleştirilen geri dönüşüm ekipmanlarıyla uygulamalı eğitimin yanı sıra çeşitli oyunlarla çocuklara çevre bilinci kazandırılıyor.
Bakın. Peki.
Eğitim sonunda Göbekli Tepe figürlü maskotla şarkılar eşliğinde dans eden minikler aldıkları eğitimle hem öğreniyor hem de eğleniyor. Öte yandan Sıfır Atık Birimi tarafından yapılan açıklamadaysa eğitimlerin periyodik olarak okullarda devam edeceği kaydedildi.
Sayın seyirciler, sırada hesap makinesi gibi bir vatandaşın haberi var. Canlı hesap makinesi hem de. Ben hata yapmam, makine yapabilir sözü geliyor akıllara. Konya'da elli dokuz yaşındaki Mehmet Saltık müşterilerinin aldığı ürünleri saniyeler içerisinde hesaplıyor.
O tam bir matematik profesörü. Konya'da elli dokuz yaşındaki Mehmet Saltık ilkokul yıllarında öğretmeni tarafından fark edilen kafasından yaptığı matematik hesaplarına yıllar geçmesine rağmen devam ediyor. Konya'nın Meram ilçesinde yaklaşık elli yıl önce babasının yanında başladığı bakkal dükkanını işleten beş çocuk babası elli dokuz yaşındaki Mehmet Saltık, ilkokulda öğretmeni tarafından fark edildiği matematik hesaplama yeteneğiyle ilkokul arkadaşlarına ders vermeye başladı.
De kök var. Misal senin yaşın kaç?
yirmi dokuz.
yirmi dokuz. iki yüz elli dört bin kırk saat, on bin beş yüz seksen beş gün, on beş milyon iki, on beş yedi yüz, on beş iki yüz altmış sekiz, on beş milyon iki yüz kırk üç bin altı yüz dakikadır hayattasın. Allah'ım uzun ömürler versin.
bin dokuz yüz doksan üç yılında doğmuş bir kişi kaç yaşında ve kaç yıldır yaşıyor?
iki yüz yetmiş bir bin beş yüz altmış saat otuz bir yaşında, iki yüz yetmiş bir bin beş yüz altmış saat, on bir bin üç yüz on beş gün, on altı milyon iki yüz kırk üç bin altı yüz dakika, doksan yedi milyon altı yüz elli bin saniye. Saniyede az bir eksim var, öbürleri net. Evet.
bin dokuz yüz otuz yedi yılında doğmuş bir amcamız, e, kaç yaşında oluyor?
Tamam. seksen yedi yaşında olur. yedi yüz altmış bir bin dokuz yüz yirmi saatte hayattadır o insan.
Saltık daha sonra bin dokuz yüz yetmiş beş yılında babasının bakkalında çalışmaya başladı. İşlettiği bakkala gelen müşterilerinin aldığı ürünleri ve kaç gün, dakika ve saniyedir hayatta olduğunu saniyeler içinde hesaplayan Saltık, gençlere kötü alışkanlıklardan uzak durup sürekli çalışma tavsiyesinde bulundu.
Telefonu hiç tavsiye etmem, internet tavsiye etmem. Bol bol çalışma tavsiye ediyorum. Ee, devamlı çalışma tavsiye ediyorum. Sigara içmemelerini tavsiye ediyorum. Ondan sonra en güzel şekilde e, Sağlıklı, sıhhatli yaşamalarını isterim.
Daha sonra müşterilerin hesabını hesap makinesi olmadan yapmaya başlayan Saltık'ın gelenlerin yaşlarını da saniyesine kadar hesap etmesi ise müşterilerden takdir görüyor.
Ya şimdi Allah'ın verirse takdiri bu. Tamam ben de hesabım ağaca baktım ciğerini biliyorum ama parayı bilmem ben. Yani hesabım bende.
Evet.
Dağa giderim, keresteyi iyi bilirim ben.
Mehmet amca da matematiği biliyor.
Heh, bu da biliyor tabii bu işin erbabı.
Örnek olalım. Becerebildiğimiz kadar. Allah'ın izniyle inşallah. Allah'tan.
Sağlık haberiyle devam edeceğiz sayın seyirciler. Hastalanınca hemen hemen hepimiz bir antibiyotik alıp iyileşmenin derdindeyiz. Ama uzmanlar bunun yanlış olduğunu söylüyor. Yanlış antibiyotik kullanımı hastanın iyileşmesinden çok kötüleşmesine sebep oluyor.
Hastalık mevsimi kapıda. Her ne kadar havalar güneşli olsa da bağışıklık sistemimiz bu aylarda direncini kaybediyor. Sonbaharın gelmesiyle üst solunum yolu enfeksiyon hastalığının arttığını belirten uzman doktor İlhan Yıldırım, yanlış antibiyotik kullanımının oldukça yaygın olduğuna da işaret etti.
Şu an sonbahar ayının gelmesiyle beraber özellikle üst solunum yolu enfeksiyonları artmaktadır. Burada önem arz eden şey şu, kontrolsüz bir antibiyotik kullanımı söz konusu. Biz hastalara özellikle tedavilerini ayarlarken muayene edip lüzum halinde aldığımız kan tahlillerine göre antibiyotik kullanımlarını planlıyoruz.
Hastalar genellikle üst solunum yolu enfeksiyonu olduğunda direkt antibiyotik kullanımına yöneliyorlar diyen uzman doktor İlhan Yıldırım şu uyarılarda bulundu.
İfade edeyim. Şimdi hastalar genelde boğaz enfeksiyonu olduğu zaman, yani üst solunum enfeksiyonu da ifade edelim, direkt antibiyotik kullanımına yöneliyorlar. Ama burada önem arz eden şey şu. Üst solunum yolu enfeksiyonu dediğiniz zaman kişilerde hem viral hem bakteriyel enfeksiyon olabilir. Biz viral enfeksiyon geçirdiğimiz zaman viral enfeksiyonlara karşı koruyuculuk noktasında iki temel yapımız vardır. Bir, bağışıklığımızı koruyan bizim doğal hücrelerimiz, ikincisi flora elemanı dediğimiz doğal mikroplarımız. Biz antibiyotik gereksiz kullandığımız zaman virüse karşı savaşan iki tane askerimiz varken aldığımız antibiyotikler doğal mikroplarımızın, bakterilerimizin ölmesine sebep olup böylelikle virüsün savaşacağı kişi sayısını bire indiriyor. Böyle bir durumda viral enfeksiyon daha fazla agresifleşip alt solunum yollarına inmeye başlayabiliyor. Alt solunum yollarına zaten inmesiyle beraber hastalarda bu noktadan sonra bronşit söz konusu oluyor.
İç hastalıkları uzmanı Doktor İlhan Yıldırım, antibiyotiği gerçekten gereksiz kullanmamak bizim için çok değerli. Bu tip durumlar hastanın iyileşmesinden daha çok kötüleşmesine sebep oluyor dedi.
O yüzden bu noktada antibiyotiği gerçekten gereksiz kullanmak bizim için çok değerli. Bu tip durumlar hastalığın iyileşmesinden daha çok kötüleşmesine sebep oluyor.
Bu haberle de bülteni noktalıyoruz sayın seyirciler. Gelişmelerle tekrar birlikte olmak ümidiyle. Hoşçakalın.